Merhaba, herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Özge. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, ben şimdi e, evi genel olarak bir toparladım. Sadece süpürmem kaldı. Buradan size bir video başlatmak istedim. Çünkü Aras'ın odasını şimdi temizleyeceğim ve düzenleyeceğim. Kışlıklarını, yazlıklarını değiştireceğim. Küçülenlerini falan ayıracağım. O yüzden de buradan video başlatmak istedim. Ee, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Ee, bu da Ramazan içinde attığım ilk video. Herkesin Rabbim oruçlarını kabul etsin. İnşallah hayırlı bir Ramazan geçirelim. Herkesin evinde bol bereket, huzur eksik olmasın inşallah. Şimdi ben Aras'ın odasına geçeceğim ve düzenlemeye başlayacağım inşallah. Ama ondan önce e, bir arkadaş benim e, kullandığım saç ürünlerini sormuştu. Onları göstermek istiyorum. Aslında çok bir şey kullanmıyorum genel olarak. E, şampuan dışında kullandığım iki ürün var. Onları göstereceğim. Zaten saçlarımın da çok aşırı böyle sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca zaten e, boyam geldi. Biraz da kestirmem gerekiyor. Bu iki hafta içinde inşallah vakit bulursam gitmek istiyorum. Şimdi ondan önce banyoya geçip onları arkadaşa göstermek istiyorum. Aranızda başka görmek isteyenler varsa da burayı geçmeden izleyebilirsiniz. Şimdi ilk önce banyoya, sonra da Aras'ın odasına gidelim. Şimdi banyoya geldim. Size neler kullandığımı buradan göstereyim. Ee, dediğim gibi çok bir şey kullanmıyorum aslında. Saçlarımın da o kadar sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de e, bir arkadaşımız sorduğu için söylemek istedim. Belki aranızda yine de merak edenler vardır. Ee, şimdi ben şampuan olarak Head and Shoulders'ın e, bu şampuanını kullanıyorum ama şöyle markette ne varsa o anda, yani elime ne geçerse onu alıyorum. Ee, bu en son gittiğimde bu varmış. Bunu almışım. Ondan önce de şunu kullanmışım mesela, limon ferahlığını. Yani şampuan olarak kesinlikle Head and Shoulders kullanıyorum. Çünkü ondan başka bir şeyin iyi geldiğini düşünmüyorum saçıma. Daha önce kullandım ve denedim çünkü. Ee, onun dışında böyle haftada bir kez falan bu mor şampuanı kullanıyorum saçımda on bireler olduğu için. Zaten yakın zamanda da tekrar boyatacağım. Duştan çıktıktan sonra da bunu kullanıyorum. Şu L'Oreal'in mucizevi yağsını. Bu da çok güzel. Saçıma çok iyi geliyor.
Ee, <clears throat> bir de ben saçlarımı e, fön çektiğim için ve düzleştirdiğim için o yüzden yıpranmasını engelliyor ve yağlı bir his de bırakmıyor. Ve şu parfümü kullanıyorum. Bu da çok güzel. Çıktıktan sonra yani benim kullandığım ürünler bu şekilde. Bunlardan başka bir şey kullanmıyorum. Ee, inşallah faydalı olmuştur.
Şimdi ben şu beşiğin içindekileri yerleştireyim tekrar. E, dolap içlerine girmekten vazgeçtim. Çünkü onlara girdiğimde çok vakit kaybetmiş olacağım. O yüzden şimdi buraları derleyip toplayayım. Çünkü Aras'ın uyanmaması lazım. Aras uyanırsa onun yanında hiçbir şekilde toparlayamam. Hem Aras'ın toza karşı alerjisi var. O yüzden e, toz olmaması lazım. Hem de Aras çok da yapmamı istemez. Onunla ilgilenmemi ister. Şimdi o yüzden hemen bu beşiğin içindekileri, buraları tekrar bir süpüreceğim. Çünkü oyuncaklardan da tozlar çıktı. Süpüreceğim, sileceğim. Normal böyle gelişigüzel e, yerleştireceğim. Eşim geldiğinde de dolap içlerine gireceğim. Şimdi hemen ben vakit kaybetmeden başlıyorum.
Herkese yeni bir günden merhaba. Dün ben sizi Aras'ın odasında bıraktım. Ee, inanın daha sonrasında hiçbir şey yapamadım. Hava güzel diye Aras'ı biraz parka çıkardım, dolaştık. O oyun oynadı falan derken akşam e, saat altı yedi civarı oldu. Daha sonra iftar hazırlığı derken oradan da bir şey çekemedim. E, o yüzden e, videoyu açamadım. Şimdi e, saatlerimiz e, iki buçuk civarı falan. Ben Aras'ın karnını doyurdum. Şimdi ben kendi üstümü değiştireceğim. E, sizlerle birlikte markete gideceğiz. Çok bir şey almayacağım. Evde e, birkaç eksiğim var. Yani sebze olarak hiçbir şey kalmadı. O yüzden gidip marketten almam lazım. <laughs> Akşama yapacak yemeğim yok. E, onun dışında e, Aras'ın hala çekmecelerini düzenleyemedim. Burası hala öyle duruyor. Ben giyineyim, hazırlanayım. Ee, hep birlikte markete gidelim.
Arkadaşlar ben şimdi marketten geldim. Aldıklarımı yerleştirdim. Ve akşam iftar hazırlığına başlıyorum. Şimdi bu e, aldığım tavukları şöyle göstereyim. Güzelce bir yıkadım. Şimdi fırında tavuk yapacağım. O yüzden şöyle e, tavukları koymadan şöyle bir kaşık kadar salça atıyorum. Daha sonra şöyle yoğurt atıyorum birazcık içine. Şöyle biraz zeytinyağı atıyorum. Şöyle kekik koyacağım. Şöyle kırmızı tatlı toz biber koyuyorum. Ve şöyle karabiber. Şu karışımı güzelce bir. Şimdi hazırladığım bu karışımın içine bir de tuz koyacağız. Tuzu unutuyorduk. Bir saniye, tuzu da alayım hemen. Şöyle göz kararı biraz tuz ekliyorum. Bence yeterli. Şimdi şöyle tekrar karıştırıyorum. Bunu karıştırdım. Şöyle tavuklarımı güzelce bunun içine koyuyorum. Şimdi sebzeli şehriyeli pilav yapıyorum. Onun için ilk önce böyle doğramış olduğum biberleri ve soğanları şöyle içine atıyorum. Ve şöyle benim e, dondurulmuş biberlerim vardı. Onları da atıyorum içine.